Dakikada bir ton yakıtı saatte sekiz yüz elli kilometre ila bin kilometre hızla birbirimize kenetlenerek yakıtı vermek üzerine kurulu bir stratejiyle bu savaş uçaklarının hiç inmeden dört saat, beş saat, altı saat görev etkinliğine arttırmış bulunmaktayız.
dört metre uzakta bizimle temas eden bir uçakla kontak halinde yakıt ikmali yapmaktayız. Azami dikkat isteyen bu işi emniyetle yapmak için tüm gücümüzle çalışmaktayız.
Dünyada en tehlikeli görevler listesinde bulunan bu görevi yapmaktan çok büyük bir gurur duyuyorum. Bunu bir Türk kadını olarak yapmaktan daha büyük bir gurur duyuyorum. Bana bu imkanı sunan devletimize minnettarım.